Merhabalar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Deminden de izlediğiniz gibi Shenlong Bow Art 7'mizi aldık. 2-3 gün önce de premiumumuz bitti ve ben de birkaç gün mola verdim. Dinlendim ve gittik hemen DC premiumumuzu kırdık. Daha yeni taze taze patos aldık. Ayrıyetten de şöyle perimizi kırdık. Perimizi de takalım ve en son olarak Shenlong Bow'umuza kavuştuk. Şimdi şöyle AP'mi göstermek istiyorum size. 2587. Üstüm komple bildiğiniz üzere old takılı. Komple üstüm gene aynı şekilde mitril ve yedek silahımız olarak quest'imiz var ve Shenlong Bow'umuza kavuştuk. Şimdi bir ayda 2K AP ile oynamıştık. Şu anda 2587'ye çıktık abi. Bir ay var önümüzde. Ramazan da geliyor. İkinci bilgisayarımız yanımızda. Priest'imizin üstünde de her şey sıfır. Bizim üstümüzde de sıfır. Şimdi bu bölümde ne yapacağız abi? Bu bir ay boyunca ilk önce çarımıza iki tane artı bir takı koymak istiyorum. Lego veya Kok koyacağım. Hangisi bilmiyorum. Bana da siz önerirseniz yorumlarda belirtin. Birincisi onu yapacağım. Ardından hemen şöyle gördüğünüz gibi XP'miz %87.25. Çarımız 83. Üstünde yapılı görevlerimiz var. Daha yapmadığımız görevlerimiz var. Yani bir GB olduğu zaman da rap basmak istiyorum. Gene oradan bize bir takı yönünde artısı olacaktır. Ve üstüne bilmiyorum nasıl olur. Şu gördüğünüz gibi 223 adet taşımız var. Yani bunları bu ay kırar mıyım bilmiyorum ama buna bir bayağı bir yani buz vesaire gidecektir. Şöyle şunu da göstereyim. Burada potumuzu preste depoluyorum. Bilmeyenler varsa bu potlar 2.2K'dan 2.3K'dan depolanıyor. Üstüne potumuzu çektik. Ayrıyetten potlarımız var. Ağaç, atak SC'lerimiz var. Ne kasarsak kasalım geleceğiz abi, buraya koyacağız ve ay sonu bakacağız. Yemlerden ne kastık vesaire vesaire. Ama bu Trina bizim değil artık çünkü patosları Maradona'dan bir arkadaşımızdan borç alaraktan patosları alabildik.
Şöyle bankamızın son durumunu gösterelim. Video gelmiyordu, artık düzenli olarak videolar da gelecek inşallah. Ben şimdi gidiyorum. Yani bugün ayın biri NP'ler sıfırlandığı için hiçbir şekilde CZ'de farm atılmaz. Kendime Esland'da bir slot buluyorum ve videomuza geçiyoruz efendim. Biliyorsunuz burası benim yani ilk zamanlarda çok zorlandım. Şu anda mesela kesilişine bakalım. Abi çok güzel ya vallahi bak inanın ben 2K AP ile oynuyordum. Yani hiç zevk alamıyordum. Şu an gayet başarılı bir şekilde slottayım. Şöyle SC'lerimi de bastım. Bakalım bir yarım saat şurayı ben bir döneyim. Bakın sol el silahla oynuyorum. Abi olmuyor yani. Hani bak elim alışmış ama biraz gerçekten zor yani, <laughs> öyle söyleyeyim. Tamam, ben şimdi slotu başlıyorum. Yarım saatin sonunda görüşürüz SC'ler bitince. Arkadaşlar şöyle SC'lerim bitiyor. Yani bu kadar yani <laughs> diyecek bir şey yok. Ama vuracağım ikinci 30 dakikayı da. Arkadaşlar görev yapıyor. Son atışı bırakıyorum onlara. Şöyle gördüğünüz gibi 30 saniye var. Yok. Drop yok yani. Bir 30 dakika daha vuracağım. Şöyle SC'leri üstüme alayım. Bir 30 dakika daha vuracağım. Ondan sonrasına bakacağız. Yani bir tane MD bile bir şey atmadı. Yani KS atmıyor arkadaşlar. Son atışı bekliyorlar. Arkadaşlar şöyle SC'lerimizin bitmesine 1 dakika var. Tam 1 saat kadar vurduk diyebiliriz. Şöyle gösterelim ki 2 tane BES ve bir tane daha şuraya MD kaçtı. Evet. Şöyle de yani 4 adet drop'umuz var. Arkadaşlar yaklaşık bir şuradan da gördüğünüz gibi daha hiç ölmeden Goblin'e geldim. Yani bir tane bus buradan aldım. Bir tane bus da şeyden aldık. AOF'tan aldık. Birazdan klandaki arkadaşlarla beraber zaten hem birazcık PK kesitleri olur. Birazcık farm olacak. Şu anlık iyi gidiyor. Yani CZ şu an NP'ler sıfırlandığı halde yani o kadar çok baskın yok gibi ama akşam saatleri tabi birazdan yavaştan dolacaktır oyun. Yani her dakika bu saldım demekten ziyade hem PK hem farm şeklinde devam ediyoruz bakalım. Aga be lan.
Lan! Abi.
İçine.
Baybars hemen çek.
Abi çok kötü. Abi bu saçma bir TP oldu yalnız. Bu şekilde TP yapma seni keşke.
Tamam tamam, kesiyoruz kesiyoruz.
Onu aldım. Onu aldım, onu aldım.
Onu
Tor attım önüne. Tor attım. Okan tuttum elini.
tut kanka beni, ben keseceğim.
1920 çevirdim.
Beni bir tut.
Kes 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 kes. 1920 çevir. 10K dönüyor. Kes kes hepsini kes kes kes. Oğulları döndü.
Bir tur daha 10 lazım, 10 lazım.
Aldım 10.
Kör on.
Aldım 10. 960 kaldırdım. Pota bas pota bas.
Birle birle birle.
Seri seri. Baybars elini aldım. Dayan dayan dayan. Okan elini aldım.
Lan lan lan.
Kaçta dal?
10 attım. Tor attım. Ne yapayım?
İleride ileride.
Kes artık. Tor attım önüne. Kes kes. Baybars dayan. 10 aldım Baybars.
Birle.
Baybars aldım elini. 1920 çevirdim.
Birle bir.
Mage kes. Mage kes. Atak kırdım. 10 aldım bir tur pot bas. Aa! 960 kaldırdım. Baybars 10 attım.
Çok güzel.
Malisi geli geldi. Vurabilirsin.
Eli gelmedi, eli gelmedi.
Koş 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 koş.
Yetişmeye çalışıyorum. Yetişmeye çalışıyorum. Bizde kalsın.
Aldım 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 güzel.
On attım.
Hayır ölüyor.
O da bizde. Ya arkan geliyor.
Allah.
Çık bir tur çık.
Devamı geliyor. Tor attım öne. Devamı geldim. Bizde kalsın.
Uf.
On attım. Asas da kes. Doğru. Malisi var.
Burada 10 em anasını satayım.
Baybars. Geldim öne. Baybars tor uzattım. Oh çok güzel.
Tamam.
Bırak çeksin tekrar.
Bir daha kaldıracak.
Bırak çeksin bekliyorum.
Ondayım.
Hayır bekle bekliyorum bekle bekle. Bir link attı. En sağ koş.
Zıpladım hacı.
Bir link attı.
Vanduces var solda.
Sabattım içine. Anam anam anam. Solda klan başkanı.
Tuttum.
At, at.
Ondayım.
Horoz var. En sağ horoz yasası var. Gördün mü?
Lan oğlum hangi?
Bildim onu. Bırak solu sol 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 sol. Klan başkanı koş lan hazır. Price. En sol yaklaş. Baybars süper low.
Ölmez o, ölmez o. Drop hemen at.
Ya. Gördüm attım DB'li Kardo.
Hemen at.
Üstü Malisi birledim en sağda. DB Malisi bak şu an.
Apeman'ı versene tekrar kanka aynen.
Abi öldü, öldü.
Harika. Sola TP atacak Magis bak gördün mü? Sola bir Magis var gördün mü? Baybars ona doğru yaklaş.
Gördüm.
TP yapacak şimdi.
Ondayım.
Çektiğini kes hemen yapaman. Price düştü.
Ondayım. Bizde kalacak tamam.
Adam at var. Kes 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 kes. Abi sabah kadar keseriz böyle devam ederse. En sol okçu var gördün mü Baybars? Duvar dibinde Magis var. Van Duyeş. Tamam.
Tamam.
Önünde mage var lan çok ezik. Aa adam burada AFK mı? Bana
Apeman hazır. Öndeki okçu. Malisi öndeki okçu vur hemen.
attım 80.
Apeman'a koş.
At hemen, at hemen.
Süper hakem. Apeman süper Baybars.
Attım ondayım.
Çok güzel ya. Sana var ya. Arkada okçu var. Bizim girişte DB'li. Infection DB'li. Üstü Malisi. Okan arkanda.
Al bir tur onu al. Tamam bir tur.
Attım onu. Tut onu DB'li. Üstü Malisi birledim. Baybars ölsün o. Sabattım içine. Kes sonra öldü Price'ları. Kes kes kes. Z'den kes. Götür üzerine götür götür. Doğru vur götür. Apeman'ı gördün mü? Hazır. Süperli Baybars. Malisi var. Ölmesi lazım onun.
Varsam tek atacağım.
Uf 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 80'i gördüm. Şerif kime gitti ya?
Bana doğru yaklaş. Bana yaklaş. Finish boy var. Öldü. Vur buna. Önümde önümde vur. Sollu gel benden. Sollu gel. En sollu açıldı. Kulenin etrafından gel. Sön sön. Baybars okçuyu gördün mü? Kadın DB'li.
Aha.
Bildim.
Uf.
Çok güzel. Götür Z'den götür Z'den götür Z'den götür. İsim vermedim. Z'den götür. Çok güzel. Solda kızar var hazır. Biledim Price. Baybars. Bekledim onu hazır. Bırak Devil J'yi gördüm. Bırak bırak bırak. Bırak Apeman hazır. Geliyor gelişine. 2 hazır. Baybars süperli. Kafa attı.
Tamam abi.
Sola döndüm. En sol en sol en sol. Esmir'e geldi Z'ye. Bırak. Sağlı devam et. Apeman'a doğru devam et. Abi solda var ya. En sağlı devam et. Sabattım. MR Pagasar süperle sollamak. İbrahim abi kes onu sen. Süperli o. Eli kaldırttım abi onu. Ay.
Abi çok gördük ya. Hepimiz gördük.
Kör çok güzel oldu.
Abi.
Kuryan tut DB'leme. Kuryan'ı kesebilirsin şimdi. Onu attım bir türlü. İbrahim abi ölmezsin.
Ya git.
Parti klan başkanı DB'li. Koş önüne. Tor attım önüne Baybars. Okçuyu da kesersin. Okçu biledim okçu. Marisini de attım.
At.
Hadi. Atak kırdım önünü. Solda DS'li Price var. Koş ona. Okan süperli. Ton.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir PK'nın ardından 4K yakın NP kastık. Sonra dedim bir JR yarım saat var. Bir saat mi ne vardı tam bilmiyorum. Dedim hemen bir Goblin slotu vurayım. Böyle PK gayet güzeldi ama işte PK sahnelerinde gördüğünüz gibi AP birazcık daha iyi olsa çok iş yapacağız. Tabii bu da olacak inşallah. Evet arkadaşlar, dün akşamki JR'yi kayıt alamadım ne yazık ki. Ama şöyle gösterebilirim. İki tane silver, bir tane de green gem'le akşam JR'mizi klanımızla beraber kazandık. Şimdi sabah JR'sine uyandım. Yine aynı şekilde klanımızla beraber tıklayacağız. Onun ardından da zaten 9'da Felo var. Felo'yu da beraber kesip büyük ihtimalle videoyu bitiririz. Hadi hep beraber geçiyoruz JR'mize. PK'ya kaldık ve ne yazık ki 4-4. Hiçbir şey yapamıyorum. Arkadaşa CC verirken bug'da kaldık. Hiçbir şeye tıklayamıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Yapacak hiçbir şey yok. Büyük ihtimalle kesileceğim. Sonra da artık bir kere öldüğüm zaman ne olur bilmiyorum ama. Arkadaş CC istedi. <laughs> Şu an gate attılar ama zor yani, ben kımıldayamıyorum ya. Yapacak bir şey yok. Sizin de aklınızda bulunsun. Alt F4'e bastım, bir anda gitti. Şu anda uzaktan uzaktan oynayabileceğim büyük ihtimalle. Ha, birlediği adama vuracağız ama işte şey almazsa, CC almazsa sıkıntı. Şöyle çok güzel bir şekilde, bug'lu bir şekilde JR'mizi kazandık abi. Demek ki bug'da kalınca Alt F4'e basıyoruz. Şu an basamadığımız için tekrar ESC yaptığımız zaman oyun oynayabiliyoruz ama hiçbir şekilde yani şeye tıklayamıyoruz ya, öyle söyleyeyim. Bize bizde. Hazır. Hadi koçum. En altındayım bak, benim peri alacak hepsini. Link of the falan orada dahil. Hadi oğlum, atak kırma yedik.
Dikkat et.
Yok. Düşüyor. Falan korda denedik ama ne yazık ki kutusu bizde kalmadı. Random atıyor. Yani nasip aldığımız oluyor, verdiğimiz oluyor.
Şöyle yani oyunda fazla zaman geçirmeden gene şöyle 20-30 M gibi bir nakide ulaştık. Gayet güzel. Artık videolar daha sık, daha düzenli gelecektir. Şöyle işaretimiz de çıktı. Çok güzel gözüküyor çarımız. Şimdi dediğim gibi hedefimiz ya Lego 1 veya Kok 1 yapmak. Siz de bana yorumlarda belirtirseniz ilk önce hani hangisi daha iyiyse ona göre gidip ilk önce ya Lego'yu ya da Kok'u alacağım. Bu videomuz da böyleydi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.